çek çek. Baba evet. nasılsın? Evet ben, benden de benden ben de Efsanesi. Ben burada konuşuyorum. Bu arada, şey. Kalabalık şey şey de, de. De. Ne tarafta Recep? Cemal Bey. Orayı Kimse geçmez. İyi misin? Detayınızı alın. Thank Merhaba. Nasıl gidiyor araba? <laughs> Güzel gitmeye <gidip> çalışıyoruz. <laughs> Merhaba İbrahim Bey. İyi akşamlar. Hangi açık hava konserindeyiz? Tam bir sene sonra. Evet. Bir sene, bir sene önce çalıştım. Kalp kapağımı kap, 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 değiştirdim. Bu sefer neyi değiştirecek bilmiyorum. Efendim, hazırladınız? Sahnemizde neler de Her türlü her şey var. Sürprizler de var. Merdan Bey ve Şabak Bey'den müdahale edilir mi? Şabak, tane. Şabak'tan gelirim. Merdan Bey don giymişim ya. <gülüyor> <gülüyor> giymiş. giymişimdir. Şort giymişimdir. Efendim geçtiğiniz günlerde de torununuz rahatsızlandı. Bir torununuz rahatsızlanırken diye de don günü... ne oldu anlamadım. Rahatsızlanan torununuz rahatsızlandı, öyle mi? İdo Bey'in oğlu... Bir rahatsızlık var onunla ama inşallah geçer. Allah'ın Allah'ın işine karşı Olur der olur, olmaz der olmaz. Diğer torunuz da doğum günüyle sevgili o mesajları yurdunuz. Efendim. Eee şey merak Çocuklar. Evet. evet. Torunlarınıza ulaşacağınızı söylediniz. Torunlar, yok, Torunlar mı var? Bırak torunları. Abi genç kızlar kaçıyor. <laughs> Kaçıyorlar şimdi torun morundayız ya. Evet başka şeyden bahsediyor. Başka. devam ediyor. Yurt dışında. Dün <laughs> <laughs> de. devam ediyor evet. evet. Allah'a şükür. İki, iki, diye iki, i̇ki tane şarkı var çıksın. Evet. Bomba olacak. Yeni şarkı da evet. geliyor. Baboş var bir tane. Evet. Bir de Barış için yaptığım bir şarkı var. Megri Megri. O çarşamba günü şarkı. Bugünlerde biliyorsun barışa ihtiyacımız var. Güneş Bey tarzınızda da sormak istiyorum, bugün gömleğiniz. Gömleğinizi sormak, sormak istiyoruz. <laughs> Valla İtalya'ya gittik, oradan beş dakika bir İsviçre, is, is, is oraya geçtik. Meğer bunun şeyi İtalya'daymış. Geçtiğimiz gündemdi efendim. Yönetmen koltuğuna tekrar oturdunuz. Evet. Ayrılamadığınız sayesinde, kırmadığınız için, aile kızınızı... Kırmadım, benim evladım gibi. Yeter başka bir Biraz daha gençler gelsin ya. İnşallah. Setleri özlemiş miydiniz efendim peki? Setleri özlediniz mi? Daha önce eee dizilerde vesaire bir unutmanlık yapardınız. Set ortamını özlediniz mi? Ne diyor? Set ortamını özlediniz mi? Onu soralım. Ne ortamı? Set ortamını özlediniz mi diye soruyor arkadaşım. Set ortamı özledim tabii. Evet. Yönetmenlik koltuğunuzu özlediniz mi? Koltuğu koltuğum icat ederim. Ben Aynur çekeme, çekmeyecekmiş o, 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 o. Ben oturdum sofraya, ki bir şey anlatınca Aynur ikna oldu. Tabii, şimdi yönetmenler de bizim, bizim şeyimiz bin değil. Kalbımda başka şeyler gözüküyor. Ben o anda yazdım, çektik. Bir kıyafette daha vardı, keşke onda gidilseydik. O yok. Tamam. Çok teşekkür ederiz. Ben, Bey. ben, ben, çok teşekkür, teşekkür ediyoruz. Basını fotoğraf alalım hadi geçin siz Tabii. de çekin ama. Ben evet, saygı duyuyorum. alsınlar. Tamam mıyız? Tamam. Tamam. Emre.